Gece yarısıydı. Elif, eski ve terkedilmiş hastanenin içinde tek başına dolaşıyordu. Koridorun sonunda belirsiz bir gölge fark etti. Kalbi hızla çarpmaya başladı ancak merakına yenik düştü ve gölgeye doğru ilerledi. Yaklaştıkça gölgenin bir insan silüeti olduğunu gördü. "Orada kim var?" diye seslendi ama cevap alamadı. Adımları hızlandı, gölge kayboldu. Elif'in içini bir ürperti kapladı. Birden arkasında bir fısıltı duydu: "Gitme." Elif korkuyla arkasına döndü ancak kimseyi göremedi. Panikle hastaneden çıkmaya çalışırken kapıların kendiliğinden kapandığını fark etti. Artık kapana kısılmıştı. Bir süre sonra yeniden o fısıltıyı duydu. Bu kez daha yakındı: "Gitme." Elif kapalı kapıları zorlamaya başladı ama nafileydi. Gölge yeniden belirdi. Bu kez çok daha yakındı. Elif korkuyla çığlık attı ve karanlık onu yuttu. Ertesi gün hastaneye gelenler Elif'in kaybolduğunu öğrendi ve hastane bir kez daha sessizliğe büründü. O günden sonra kimse hastaneye girmeye